Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul bugün %0.90 gibi bir pozitiflikle kapattı günü. Her zaman vermiş olduğumuz bedelsiz sermaye arttırımı haberlerine karşı bugün de sermaye azaltımı haber veriyoruz arkadaşlar. Evet, bugün bir farklılık oldu. Tabi bedelsizleri de verdik ama saat sabahleyin 07.41'de yayınlanan bir haber ve dün yayınlanan SPK bültenine göre Medical Park MLP Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi'nin diğer pay ihracı iptaline ilişkin bildirim arkadaşlar. Sermaye azaltımına ilişkin SPK onayı diyor özet bilgide. Sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesi ve pay sahiplerine uzun vadeli cazip bir yatırım imkanı sunulması kapsamında geri alınmış olan paylar. Evet, Medical Park'ı biliyorsunuz arkadaşlar. 2-3 yıl, 2 yıldır diyelim. Düzenli olarak pay satışı, pay alımı yapıyor, geri alımı yapıyor. Günlük, yani Borsa İstanbul nasıl olursa olsun mutlaka pay alımı yapıyordu, gerçekleştiriyordu. Şimdi mevcut sermaye arkadaşlar şirketin 208 milyon 37 bin 202 hisse varmış piyasada. Ve 17 milyon 25 bin hisse, yani %8.18 oldukça iyi bir rakam. Pay ihracı, yani pay iptal edilecek. Yani mevcut sermaye 208 milyon 37 bin 202, ulaşılacak sermaye 191 milyon 12 bin 202'ye düşecek. Evet, para birimi Türk parası tabii ki. Başvuru sonucu onay alınmış durumda. Ya daha sonra da bunu artık genel kurulla birlikte buradaki paylar yok edilecek. Yani pay iptali gerçekleşecek. Evet, son zamanlarda buna fazla rastlamıyorduk. 17 milyon pay toplamış Medical Park ve bu 17 milyon pay arkadaşlar iptal edilecek. Bu da sebebi de sağlıklı fiyat oluşumunun desteklenmesi ve pay sahiplerine uzun vadeli cazip bir yatırım imkanı sunulması kapsamında geri alınmış olan paylar diyor, SPK onayıyla azaltılacak. Evet, Medical Park bugün %3.01 değer kaybetti arkadaşlar. Pozitif olan bir günde Borsa İstanbul. Büyük bir marka artık Borsa İstanbul'da, çünkü 68.60 milyar liralık bir piyasa değeri var. Son 5 günde de %3.58 değer kaybetti. Son bir ayda 11.54 değer kaybetti. Son 6 ayda da %92.84 değer kazanmış bir hisse.
Evet, bu %8 oranındaki geri alınan payların yok edilmesiyle birlikte sermaye tabii ki 191 milyona düşüyor, azalmış olacak. Bu da uzun vadede piyasa için olumlu diyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.